Arkadaşlar aracın görüntü olarak, kozmetik olarak araç çok güzel duruyor. Zaten abimiz özellikle şunu söylüyor. Ben diyor araçları alırım diyor. Kesinlikle eksper yapmadan da diyor sergilemem diyor. Araç arkadaşlar Ford Courier 2018 model 143 binde 780 bin TL'den satılık konumda. Titanium Plus, Titanium Plus arkadaşlar, hemen peşin peşin söyleyeyim. Aracı şöyle kozmetik olarak bir bakalım. Herhangi bir sıkıntısı yok. Detaylı bilgi de abimizi çağıralım. Cumali abi. Şöyle araçlarını bir sergileyelim abi, video yapalım. Müsaitsen sen de soru sorduğum zaman cevap verirsin. Abi araç 10 numara duruyor. Parça boya değişen ne dersin bu için?
Çamurluk boya.
Abi, sadece sol çamurlukta boya var. Onun dışında hata değişen yok arkadaşlar. Bakın bu şekilde değerlendirin. Araçta herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Şöyle kozmetik olarak da baktığımızda arkadaşlar bakın şunu düşünebilirsiniz. Böyle bir araç arıyorsanız kozmetik olarak araçta bir sıkıntı yok. Ben sizin Adana'daki gözünüzüm. Bunu bu şekilde düşünün. Bakın araçlar kesinlikle videodan ya da fotoğraftan bakıp değerlendirmeyin. Ama ben size şunu söylüyorum. Benim sözlerimi mutlaka dinleyin abi. Araç kozmetik olarak bir sıkıntı yok. Bak iç kısmı da 10 numara, herhangi bir sıkıntı yok. Tertemiz araç abi. Tertemiz araç. Sizlere bu araçları değerlendirme fırsatı veriyoruz. Kesinlikle bu araçları alın demiyoruz ama değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi kozmetik olarak canınızı sıkacak hiçbir şeyin olmadığını ben size teyit ediyorum. Ama fiyat konusunda hiçbir şekilde sizlere yani bu fiyata bu aracı alın demiyorum ama değerlendirin. Abi kozmetik olarak 10 numara.
Evet.
Sadece sol çamurlukta bir boya var. Yüzeysel o da.
Evet.
Şasede, podide, airbag'lerde kesinlikle hiçbir sıkıntı yok.
Kesinlikle
Abi Ford Courier 2018 143 binde 780 bin Titanium Plus. Telefon numaranı da burada abi. Telefon numarası arayarak da çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Abi son fiyatını alalım. Bize özel, yani yayınımız özel. Biliyorum biz arkadaşlarımız hiç belli olmaz.
50 olur abi sana.
Arkadaşlar 30 bin TL indirim aldık. 750 bin TL. Sizler bu aracı kriterlerine göre değerlendireceksiniz. Fiyat konusu en son size kalmış. Telefon numarası arayıp da çok daha detaylı bilgi alabileceksiniz. Telefon numarası burada abi. Tekrar tekrar gösteriyorum. Araç 10 numara duruyor.